Radyo D.
DJ Hakan Gündüz.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkese sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Siz zaten öyle güzel bir yerdesiniz ki. Değil mi? Yanlış mı söylüyorum Uğur Bey?
Yo, ben anlayamadım, gene bir dalgalanma var seste.
Öyle güzel bir yerdesiniz ki size iyi günler dilememize gerek yok diyorum şu an hele.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ ol. Herkese aynı güzellikleri yaşamasını dilerim.
Uğur Bey, şimdi Habertürk'ün sitesinde acıtan fotoğraf diye bir fotoğrafla ve haberle karşılaştım. Bu çok ilginç. Aziz Yıldırım'ın eşkal tespit anı. Hani şu numaraların hani boyu santim santim gösteren rakamların olduğu sol sağ profil ve önden çekilen bir vesikalık vardır ya, gözaltı.
Evet.
Sizin söyledikleriniz dün ben burada hem de akşam Star Ana Haber Bülteni'nde söyledikleriniz ne kadar doğru. Yani koskoca Fenerbahçe'ye büyük katkılarda bulunmuş Aziz Yıldırım gibi birisinin o insanlarla ne işi var?
Evet, yani beni yaralayan, beni derinden üzen, günlerdir işte hayretler içinde bırakan gerçek bu. Bir taraftan Fenerbahçe'ye onca tesisi kazandıran, çağı atlatan, bütçeyi inanılmaz boyutlara getiren, efendim o muhteşem stadyumu yapan, futbolun beşiği İngiltere'deki kulüplere bile, bizden 30 yıl önce kurulmuş kulüplere bile gelişmesi açısından örnek teşkil eden, sporda şiddet yasasının çıkmasına ön ayak olan, tribünde kötü tezahürat ve holiganizmi önlemek için büyük gayretler sarf eden Başkan Aziz Yıldırım'ın çıkması için çabalar sarf ettiği yasanın şike şüphelisi olarak gözaltına alınmış olması hakikaten hepimizi çok üzüyor. Biz bu devrimleri yapan başkanın bir şüpheli olarak değil, asıl şike yapanları, şike şüphelilerini yakalatıp adalete teslim edilmesinde büyük gayret sergileyen ve bu mücadelenin bayrağını elinde taşıyan temiz futbol savaşçısı olarak görmek isterdik. Ona o yakışırdı. Yani başkanın, dün de söyledim, artık son kez söylüyorum. Çevresinde o ayakçı lumpen takımıyla bu işleri yapmış olan Büyük Fenerbahçe Başkanı'nın ne gibi bir ilgisi olabilir? Nasıl o insanlar bu başkanın etrafında yaşayabilir? Bunu anlamak mümkün değil. İşte bu hepimizi derin üzüntülere gark ediyor.
Hatırlıyorsunuz, sevgili dinleyiciler de hatırlıyorlardır. Hükümetle ilgili bir takım konuşmalarınızda yine hep aynı şeyi tekrarlamıştınız. Yani başbakana uyarı niteliğinde bir şeyler iletmiştiniz. Yani bu yanınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki özellikle şakşakçılar diye tabir ettiğiniz kişiler başınıza çok iş açar.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Sevgili Hakan, şimdi tamam bu devrimleri yaparken herkes sizi alkışlamaz. Karşı çıkanlar da olur. Ama dürüstler tıpkı namussuzlar kadar cesur olarak bu tür devrimleri gerçekleştirenleri, büyük icraatlar yapanları desteklerler. Doğru her zaman kazanır. Hakikat toparlayarak da olsa hedefine bir gün mutlaka varır. Yani başkanın kendisini bu tür insanlar tarafından bir nevi korumaya aldırması ya da etrafının bu insanlar tarafından kuşatılmasını engellemesi ve o insanlardan hiçbir medet ummaması gerekirdi. Hiçbir medet ummaması gerekirdi. Yazıktır. Olup biten emeklere çok yazıktır. Fenerbahçelilerin yaşadığı büyük muazzam hayal kırıklığına yazıktır. Keşke bunlar hiç yaşanmamış olsaydı. Keşke, keşkeler çok fazla sevgili Hakan.
Evet.
Fakat Fenerbahçe taraftarı bu çok büyük bir camia. Büyük Önder Atatürk'ün takdirlerine mazhar olmuş bir kulüp. Şanlı geçmişi var. Fenerbahçe taraftarı bundan yeise kapılıp derin bir kedere boğulup takımıyla ilgili umutsuzluğa kapılmamalı. Bakıyorum ben dünyada birçok büyük kulüp zaman zaman maalesef bu tür olayların içinde buluyor kendisini. Örneğin renkleri sarı lacivertli olduğu için, yani içinde sarı ve koyu mavi renkler bulunduğu için benim uzun süredir takip ettiğim İngiltere'nin bir ara Premier Lig'de, 1. Lig'de fırtınalar estiren, Avrupa liglerinde, Avrupa kupalarında büyük başarılar yakalayan Leeds United takımı ikinci kümeye düşmüştü. Yani onların Championship dedikleri kümeye düşmüştü. Orada şike yaptıkları gerekçesiyle eksi 15 puanla 3. lige düşürdüler. Ve Leeds United eksi 15 puanla başladığı 3. ligdeki mücadelesini ilk yıl sürdürdü. İkinci yıl Coca-Cola liginden Championship'e çıktı. Ve bu sene neredeyse Championship'te de playoff'a kalıp Premier Lig'e çıkabilme şansını yakalayacaktı. Ancak son anda 7. veya 8. sırada kaldı. Playoff'a giremedi ama bu sene büyük olasılıkla tekrar o ligin tepesinde oynayacak. Ve bakıyorum ben maçlarına, 3. ligdeyken bile 30 bin, 32 bin, 33 bin seyircili maçlar oynadılar. Hatta 36 bin seyircili maçlar oynadılar. Demek ki Kulübün taraftarıyla kulüp arasındaki bağ böyle bazı kişilerin yaptığı yanlış davranışlar nedeniyle zedelenmiyor, örselenmiyor ve kulüp eğer o güç durumlara düşerse taraftar daha büyük bir koruma içgüdüsüyle kulübüne bu kez dört elle sarılma refleksini gösteriyor.
Evet.
Yani bundan hiçbir şekilde yese kapılmamak lazım. Yani daha henüz bir küme düşme gerçeğiyle karşılaşmadık. Bunu düşünmek dahi istemiyorum. Ama yani sonuçta bir karar alınacak. Bu karar ne olursa olsun camia tarafından kabullenilmek durumunda. Dileriz bu karar camiayı umutsuzluğa sürükleyecek, hepimizde daha derin hayal kırıklığı yaratabilecek bir karar olmaz. Ama kararı verecek olan kurum herhalde elindeki belgelere, olgulara, kanıtlara bakarak bu kararı en kısa sürede vermek durumunda. Ne olursa olsun biz de bu kararı kabullenmek durumundayız.
Evet. Evet, çünkü liglerin başlamasına çok az kaldı. Bir an önce hareket etmesi gerekiyor Futbol Federasyonu'nun. Çünkü biliyorsunuz fikstür yapılacak ve onun haricinde UEFA var, Şampiyonlar Ligi var. Bir an önce karar çıkacaktır ama zannedersem federasyon savcılıktan kararın çıkmasını beklemeden bir karar verecek. Böyle bir şey söz konusu.
Evet, öyle olacak. Tabii o süreçte neler masanın üzerine yatırılacak, gerçekten Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Ali Aydınlar'ı da şanssız bir başkan olarak değerlendirelim. Çünkü kendisi Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nda görev yapmış. Fenerbahçe Bayanlar Voleybol takımının büyük başarılarında çok büyük katkı göstermiş. O başarının mimarlarından biri, hatta en önde geleni. Dolayısıyla şimdi bir tarafta Fenerbahçelilik, öbür tarafta tarafsız Futbol Federasyonu Başkanlığı'nın omuzlarına tevdi ettiği sorumluluklar. Ama Sayın Aydınlar burada hem önündeki somut verilere bakacak hem de vicdanının sesini dinleyecek ve Türk futbolunun geleceği için, temiz futbol için ne gerekiyorsa o kararı alacak. Ve bu arada da kim hangi fiili işlemişse yasa dışı olarak o da onun ceremesini çekecek. Yani yargının kestiği parmakta acımamalı diye düşünüyorum. Tabii bütün bunların sonucunda yani şu suçludur bu suçludur'a asla sözü getirmeden son sözü her zaman yüce yargıya bırakmak gerektiğine inanıyorum. Bu arada edindiğim bazı bilgilere göre bu operasyon süreci Sporda şiddeti önleme yasasının artık yürürlüğe girdiğini ve herkesin ayağını denk alması gerektiğini tüm kamuoyuna göstermek ve ibretlik bir tablo ortaya çıkartabilmek amacıyla belli bir tarihte operasyonun düğmesine basılmış. Yani bu şampiyonluk yarışında Fenerbahçe değil de bir başka takım aynı pozisyonda olsaydı belki Fenerbahçe yerine o takımın yöneticileri ve o takımın yöneticileriyle işbirliği yapan işte şike girişimlerinde bulunan kişiler operasyonun hedefinde olacaklardı. Bir de yine konuştuğum bir üst düzey yetkili bana şunu söyledi. Uğur Bey dedi, yani bakıyorsunuz dedi, elinizdeki veriler o maçta şike yapılacağını gösteriyor. Ve sonuç ne olursa olsun, yani atılan gollerin sayısı ne olursa olsun, sonucun nasıl gerçekleşeceğini biz önceden bir takım işte istihbari bilgilerle biliyoruz ve böyle bir maçı seyretmekte insanı son derece rahatsız ediyor dedi.
Evet.
Ve hakikaten bizim istihbaratını yaptığımız doğrultuda maçlar sonuçlanıyor dedi ve kendisi de bundan dolayı yani sporun tertemiz kalması gerekirken bir kirlenmenin alabildiğine futbolu kuşatmış olmasının tanıklığını yapmayı üzüntü içinde değerlendirdiğini ifade etti. Bir de yani hakikaten ben burada kim olursa olsun şikeye, yasa dışı işlere bulaşmış futbol adamlarının veya onlarla işbirliği yapanların yargı önünde hesap verebileceklerini düşünüyorum.
Zaten 20 kişiden 15'i tutuklandı ve biliyorsunuz çok önemli isimler var.
Biliyorum.
Yani Mosturoğlu'ndan Cemil Turan'a, ki Cemil Turan benim küçükken size anlatmıştım.
Biliyorum.
Rüyalarıma girerdi Uğur Bey. Galatasaray'a geliyor.
Evet.
Yani.
Evet.
Ama dediğiniz gibi artık bu yasa yürürlüktedir ve kimsenin gözünün yaşına
Bundan sonra gayet tabii, bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır sevgili Hakan.
olmayacak.
Yani en azından bir 15-20 yıl bu ibret dersi herkesin hafızasına adeta bir mıh gibi yerleşecektir diye düşünüyorum.
Az önce bir şey... Ha, evet, az önce Mehmet Ali Bey'le ilgili bir şey söylediniz, zor durumda diye, ama eğer sizdeki karaktere sahipse hiç zorlanmayacaktır. Dün çünkü Star Ana Haber Bülteni'nde bile dediniz babamın oğlu olsa gözünün yaşına bakmam diye.
Gayet tabii Hakan'cığım, ben ekrandan en ağır sözleri hayatımda özbeöz kan bağımın olduğu bir yakın akrabam.
Ne?
Gerçi kendisiyle hiç konuşmuyordum. Yani daha çocukluk yıllarından itibaren hiçbir ilişkimiz kalmamıştı.
İnsanın asbelkader bir akrabası kötü olabilir. Onun sorumlusu da bu kan bağını taşıyan kişi değildir. Kaderdir. Ama siz ilişkinizi devam ettirirsiniz veya ettirmezsiniz, o size bağlıdır. Dolayısıyla ben hakikaten yaptığı devrimler nedeniyle Fenerbahçe'ye çağ atlattığı o girişimleri yaparken Aziz Yıldırım'ın mutlaka desteklenmesi gerektiğine inanıyordum. Hatta bu sporda şiddet yasasının çıkmasını en fazla isteyenlerden biriyim. Tribün terörünün ortadan kalkmasını, futbol kulüpleriyle işte efendim tribünler arasında bilet rantı yaratmak amacıyla oluşan gruplaşmaların, yani bir nevi çeteleşmelerin tamamen ortadan kalkmasını ve sahalarla birlikte tribünlerin de temiz futbol için hazırlanması gerektiğini düşündüğümden o girişimleri yapan başkana destek vermiştim. Ama bu destek tabii ki bir yerde eğer bir yasa dışılık varsa, bulaşmışlık varsa bunun hesabını sormayı da gerektirir. Değil mi?
Evet.
O hakkı da verir insana.
Evet. Şimdi Fenerbahçe'nin bir teşekkürü var hem Galatasaray'a hem Bursaspor'a. Çünkü bu futboldaki şike iddialarına yönelik soruşturma süresince kesinlikle yayın organlarında bir hassasiyet gösterip bu haberlere yer vermedikleri için böyle bir teşekkür edilmiş. Ben bir de şeyi sormak istiyorum. Hani olası bir durum karşısında Fenerbahçe'nin şu sıra bir başkan arayışına gidiyor mudur? Bir arayışı var mıdır diye sormak isterim.
Valla bilemem ama bu gelişmeler şunu da gösteriyor ki Fenerbahçe'ye bundan sonra başkan olacak kişi hakikaten hemen insanın aklına Ali Koç geliyor. Dün de söyledim, Ferit Şahenk geliyor.
Hı hı.
Onlar gibi böyle zenginliği içine sindirmiş, başka bazı avucunu ovuşturanların olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi Aziz Yıldırım gidecek, o kulüp bize kalacak.
Evet.
Onun yaptıklarıyla biz yani çok fazla uğraşmadan yıllarca Fenerbahçe'yi idare edebiliriz falan şeklinde ve Fenerbahçe'nin adından da istifade etmeyi düşünebiliriz şeklinde değerlendirmelerle bir takım kulisler içinde olacaklarını tahmin ediyorum ama artık dediğim gibi hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Fenerbahçe'ye şaibe düşürebilecek hiçbir kimsenin bu kulübü yönetmemesi gerektiği gerçeği sanıyorum bütün taraftarlarca da artık içselleştirilmiştir. Ve Fenerbahçe yüksek ahlaki değerlerin, daima ilkelerin, yasalara sıkı sıkıya bağlılığın, futbolda etiğin ve temiz futbol anlayışının savunucusu, hatta bayraktarı olan kişilerce yönetilecektir. Bu model Fenerbahçe'yi yönetecektir bundan sonra.
Evet.
Ama Aziz Yıldırım da yaptıklarıyla herkesin gönlünde ayrı bir yere sahiptir. Aziz Yıldırım'ın eğrisini doğrusunu bir terazinin kefesine yerleştirmek ve ona göre bakmak gerekir. Aziz Yıldırım hakikaten bu kulübe çok büyük başarılar ve eserler de kazandırmıştır. Ama sonuçta kararı da yargı verecektir.
Evet.
Bizi üzen bu başarıları gerçekleştiren Aziz Yıldırım'ın etik dışı hareketler, futbolu kirleten girişimler, işte şike gibi pisliklerle mücadele konusunda da bayrağı elinde tutmuş olması gerekirken bunların şüphelisi durumuna düşmesidir.
Şimdi bir de deniz feneri dalgası başladı ama bu nasıl, gölgesinde mi kaldı yoksa unutuldu mu, yoksa biz psikolojik olarak oho nasıl olsa atı alan Üsküdar'ı çoktan geçti bile mi diyoruz?
Valla devletin arşivinde hiçbir şey gizli kalmaz sevgili Hakan. Devletten hiçbir belge yok olmaz ve mutlaka eğer devletin arşivindeki bilgiler, belgeler, kanıtlar bir operasyonu yapmayı ve bunu devam ettirmeyi gerekli kılıyorsa bu kaçınılmaz bir şekilde gerçekleşir. Şimdi Deniz Feneri operasyonu gözaltıları ve onunla ilgili yaklaşımlar nedeniyle bir ön yargılı değerlendirmede bulunmak son derece yanlış. O konuda da biraz beklemeli ve bu sorgulama süreci ve daha sonra alınacak kararları görüp ondan sonra bir yorum yapmak gerekir. Ama Deniz Feneri operasyonu da en az futboldaki şike operasyonu kadar önemli bir operasyondur. Çok önemli bir operasyondur. Ondan geri kalır hiçbir tarafı yoktur. Ve Deniz Feneri yolsuzluğu da, iddiaları da, yolsuzluk iddiaları da son derece dikkatli ve kararlı bir biçimde takip edilmesi gereken iddialardır. O konuda da bakacağız ve zaman zaman yorumlarımızı yapacağız.
Evet.
Nasıl futbolda şike konusunda yapıyorsak, diğer konularda yapıyorsak, kuşkusuz o konuda da söylenecek sözümüz olduğunda söyleyeceğiz. Ama önce bir durumu takip etmek, izlemek gerekiyor.
Evet, o zaman peki o zaman ben şimdi tatlı bir habere geçeyim. Bu bir bal haberi Uğur Bey. Hani temiz olan şeyler için bir deyim yaparız ya, biz deyim kullanırız yani. O üstüne bal dök yala diye bir şey. Şimdi doğalgaz sayacına abone bal döküyor. Bal gidiyor. Bu doğalgazı siz kullanırken ölçüm yapan diskin dönüş hızını ciddi biçimde yavaşlatıyor. Atıyorum 10 birim gaz tüketiyorsanız faturaya 1 birim yansıyor. Nasıl bir fikir bu Uğur Bey yani?
Ya biz yoktan var ediyoruz. Çok zeki milletiz ama biz bunu niye böyle hinliklerde kullanıyoruz? Tam çözemedim ben.
Dün de söyledim ya, yazar, değerli yazar, edebiyatçı Oktay Akbal bir öyküsüne ve o öyküsünün yer aldığı kitabına başlık olarak "Önce ekmekler bozuldu" tanımını bulmuştu. Bu çok değerli bir tanımlama bence. Hakikaten hayatımızın idamesi için hava kadar, su kadar, hele bizim gibi gelişmekte olan toplumlarda son derece gerekli olan gıdaların başında gelen ekmek bozulursa, yani ekmeği de bozmayı göze alırlarsa artık ondan sonra diğer şeylerin bozulmasının önüne geçmek mümkün değildir, olası değildir.
Evet.
Ekmekler bozuldu, sonra bütün gıdalar bozuldu. İşte balda yapılan hileleri, akıl almaz hileleri, tonlarca bal görünümü altında sadece glikoz içeren sıvıları bir bal rayihası, bal esansı katarak millete nasıl yedirdiklerini, çoluk çocuğa nasıl yedirdiklerini, hatta bunu yaparken de büyük gurur içinde bizim yaptığımız bu sahte balı ayırt edecek, ortaya çıkartacak hiçbir laboratuvar yoktur diye iddialı bir şekilde uzmanlık tartışmasına girenler balla her türlü şekilde oynadılar ama şimdi balın bu kadar ilginç bir yolsuzluk ya da işte bir vurgun amacıyla kullanılacak olması, kullanılıyor olması hakikaten hem balın talihsizliğini gösteriyor hem de bizim toplumun nerelere geldiğini.
Evet yani acaba merak ediyorum, sahte bal mı daha çok az yaktırıyor gazı yoksa gerçek bal mı? Çok ciddiyim yani bu konuda.
Valla sahte bal mı gazı az yaktırır yoksa doğal bal mı bilmiyorum ama sahte balın vücutta yaptığı yıkımı ve yakımı tahmin edebilmek işte kolay değil. Çok ağır tahribat ve yıkım yapıyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese güzel günler diliyorum. Sevgiler gönderiyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
That you can.